Arkadaşlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Dur, tamam. Bakın nasıl iştahla yiyor. Bugün mama, ekmek, bir de arkadaşlar yoğurt, süt. Mama normalde vermeyecektim. Zaten köpeklere artık bundan sonra mamayı çok nadiren vereceğim. Mama vermeyecektim. Sezar'la Bella'nın önünde az bir şey <coughs> mama vardı. Onları karıştırıp verdim. Hatun hamile diye Hatun'u doldurdum arkadaşlar. Bu dibine kadar doluydu da. Şimdi bunun tarifi arkadaşlar, buna yal derlerler. Bunun tarifi arkadaşlar ekmek, sonracıma yoğurt, su da var. Çünkü süt falan, yoğurt ishal edebilir köpeğe. Kızım gebe diye. Bakın ona doldurdum yani, bayağı bir doldurdum. Hepsi köpeklerin şu anda iştahla yiyor. Onlarınkini verdim ön tarafta arkadaşlar. Bunlara da en son getirip verdim. Maşallah ikisi de iştahla yiyorlar. Yalı arkadaşlar nedense benim köpeklerim aşırı derecede çok seviyor. Zaten bundan sonra kış aylarında artık yazın vermi veremiyoruz maalesef. Yazın veremememizin sebebi de köpek yemiyor arkadaşlar. Yani koku yapıyor bir de. on gün mesela bu yazın durur. Ama kışın hemen yarına kalmaz mesela. Gece soğukta arkadaşlar yer bunu. Evlada bakın evlada. Kobra da maşallah iyicene kilo aldı. Karnında hatunun bebek. Hatun kobranın bebeklerini taşıyor karnında. Şu anda bunu arkadaşlar o kadar çok iştah alıyor ki köpekler. Bakın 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 arkadaşlar. Deşiniyor. Bir şey yapmadı ama öylesine deşiniyor. Koşarak yemini yemeye gidiyor şu anda. <laughs> Dur dur. Ben bunlara yem verdikten sonra o kadar ikisi de mutlu oluyor ki.
Kobra. Ay maşallah benim oğluma lan. Kobra. O şu anda normalde ben burada olmasam onu bitirdi. Ama şu anda az bir şey yedi. Benimle oyun oynamak istiyor. O burada ondan dolayı bekliyor arkadaşlar. Yemi beğenmediğinden dolayı değil. O şu anda oyun bekliyor. Hatun'un da arkadaşlar üzeri ilaçlı. O yaralar bakın geçiyor. Kız, tasması güzel. He? <laughs> Hatun, ne yaptın sen kızım? He? Hatuş. Kız. Kobra'ya bakın arkadaşlar. Kobra. Çok uyanık arkadaşlar. Cin gibi yemin ederim. Aşırı derecede uyanık bir köpek. Kobra'nın kulağının oradaki çizgi arkadaşlar bozo yaptı onu.
Bozo oraya bir çizgi attı. Hı? Beni mi bekliyorsun oyun oynamak için he? Yavur sana. Bugün oynuyor oğlum. Arkadaşlar normalde böyle saat beşten sonra fırsat buldukça köpeklerin yanına gidiyorum. Kendimi böyle bir iki saat boyunca köpekleri arkadaşlar bırakıyorum. Bugün biraz erken şey oldu. O da mamalarını vereyim, yemeklerini bir an önce. Ama normalde saat dört beşten önce çok yaklaşmıyorum bir de. <laughs> Ne oldu, ne oldu? Hı, hı. Arkadaşlar o kadar sert ki yani böyle boyu küçük. Mesela şöyle bir an bir anda dönüyor arkadaşlar. Kalçasıyla nasıl vuruyor? Bakın şu an nasıl vurdu? Yani sert bir köpek. Maalesef beni görünce durmuyor. Sürekli oyun istiyor. Değil mi kız? Ha? Zilli. Yedin mi yemeğini sen? Arkadaşlar Hatun'un suyunu da sürekli buradan takip ediyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bakın kap. Kabın içinde su var. Çünkü suyu ya döküyor. En çok sevdiği huy da zaten. Ona bu yüzden arkadaşlar kapta veremiyoruz yemeği falan. Orada da suyun içinde de kenarında da tekerlek var su ortasında. Ondan dolayı <laughs> arada bir dökebiliyor. Ne bakıyorsun öyle? Mazlum. Hı? Hatun kız. Hatun kız. Hatuş kız. Arkadaşlar. Allah maşallah. Günden güne güzelleşiyor kızım. Çık üzerime hadi çık. Çık. Çık üzerime. Hatun. Arkadaşlar. Yazan oluyor. Şunu belirteyim. Hatun'la Kobra'nın kaç tane yavrusunu besleyeceksin diye. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Hatun'un anneliği arkadaşlar sıfır. Yavrularının hepsini öldürüyor. Çünkü anneliği bilmiyor. Mesela Şu ana kadar üç dört kere, yani üç kere mi ne biz kendimiz arkadaşlar eşleşmiş, eşleştirdik. Bir kere de bir ya da iki kere de sevdiğimiz birisine Hatun'u emaneten bırakmıştık. O kendi köpekleriyle eşleştirmişti. Çok istiyordu çünkü Hatun'dan yavru almayı. Bakın oyunun fırsat bulamadı, gitti yemeğe çöküyor. Arkadaşlar maşallah bu kobra ve hatun yavrularını gerçekten düşünemiyorum ben. Neyse arkadaşlar, hatun anneliği hiç iyi değil. Yani bu zamana kadar yavrularının arkadaşlar yüzde doksan beşini öldürdü. Bakın memekler sarkmaya başlamış, süt yapıyor şu anda. O yüzden yine öldürdü. Yavrularını bendeyken öldürdü. on üç tane yavrudan sadece bir tane kaldı. Hı, hatun. Neye bakıyorsun kız öyle? Hı? Hatun neye bakıyorsun öyle hatun? İkisinin de şu anda kiloları çok güzel. Hatun sadece bir kere yavru verebildi bana. O da hat, kızı Hatun vardı. Onun da maalesef öldü arkadaşlar. Kurtaramadık yani ona. Ben çok üzüldüm. Aşırı derecede çok üzüldüm hem de.
Ama bu sefer önlemimizi aldık. Yani biz artık Allah yolundan öldü diyeceğiz. Kendimiz de suç aramayacağız. Çünkü bu sefer dört dörtlük bir yerde arkadaşlar doğumunu gerçekleştirecek. Alan çok geniş, boş bir şekilde doğuracak, bağlı olmayacak. Yavruları annesinin altından alacağız. Çünkü öldürüyor diye. Bakalım. Yani bu sefer elimizden geldiği kadar on üç tane, genellikle hep on üç ya da on dört tane doğuruyor, on iki tane doğuruyor. Ondan aşağı doğurmuyor. Yani bu sefer öldürmemeye çalışacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Bana arkadaşlar soruyorsunuz. Bir iki kişi yazdı. Abi kaç tane yavru tutacaksın diye. Ya da yavrular satılık mı değil mi diye. Arkadaşlar ben yani şu anlık bir tane ya da iki tane yavru beslemeyi düşünüyorum. En fazla iki tane. Kobra da arkadaşlar. Kobra da Emin abi tekrardan Kobra'yı alacak. Emaneten şu anda ben bakıyorum burada. Hatun'la eşleştirmek için getirdik. <clears throat> Kobra tekrardan oraya gidecek. Emin abinin çiftliğine. Hatun ve bir tane yavrusu besleyeceğim artık. Köpek kesinlikle yani beslemeyeceğim. Sezar, Bella, Bozo da kendi arkadaşlar evimiz, evimize götüreceğim. Bahçesi var çünkü. Ben YouTube'a zaten ilk orada başlamıştım. Hatun'un dediğim gibi belki iki tane yavrusu bir de Hatun arkadaşlar. Başka kesinlikle köpek beslemeyeceğim. Kobra'yı da zaten geçici bir süreliğine Emin abiden dolayı. Kızım. Sadece arkadaşlar artık Hatun'un yavrularını beslemeyi düşünüyorum. Kobra'yla. Emin abi de bizi kırmadı. Hatun'la eşledik. Tekrardan dediğim gibi Kobra oraya gidecek. Hatun ve iki tane yavrusu. Hatun ne bakıyorsun öyle kız? Ve iki tane yavrusu arkadaşlar bizimle olacak. Yani fazla köpek arkadaşlar burada olmuyor. Denedik bir kere ama ben kendim şahsen baş edemiyorum. Hele de böyle yaramaz hırçın olursa ayı ayı.
Demek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Yani bakın, köpekleri ne kadar çok seviyoruz. Hayvan. Nasıl vuruyorsun oğlum sen, nasıl vuruyorsun? Çık hadi, çık üzerime. Çık. Çık, aferin, çık. Gel. Dön arkana. Arkanı dön. Arkanı dön. Ha. Dön. En sevdiği arkadaşlar burasıyla. Burasını sevmesini çok istiyor. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. YouTube'a da bu aralar fazla videolar atamıyoruz. Çünkü YouTube beklediğimiz şeyi bize göstermedi. İzlenme sayımız yükselmesi lazımken bizim izlenme sayımız arkadaşlar maalesef düşüyor. Yani böyle başına bir iş gelen varsa lütfen yorumlarda belirtsin. YouTube'a yüzden arkadaşlar fazla video atmak istemiyorum. İşte işte bak, aç. Aç. Aç lan. Dur. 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 Oğlum ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar yani diyeceklerim. Yat bakalım seni seveyim, yat. Diyeceklerim arkadaşlar bu kadar.
YouTube beklediğimizi göstermedi. üç dört senede ben bekledim bekledim arkadaşlar. Olmadı. Yani olmuyorsa fazla zorlamanın da gereği yok. Ama gerçekten ben buna hiçbir zaman bir anlam veremedim. Sizden ricam videoları sonuna kadar izleyin. Abone olun. Yorum yapın arkadaşlar. Videolar YouTube'da arkadaşlar dört bin saat ve bin aboneyi doldurduktan sonra YouTube size para veriyor. Ha bizim Allah'a şükür paraya ihtiyacımız yok. Ama yine de insan karşılığını istiyor. Sonuçta YouTube'da arkadaşlar para kazanan, yani evini geçindiren binlerce insan var. Yani lüks hayat yaşıyorlar. Neyse fazla söz söylemeye gerek yok. Yani YouTube para kazandırıyor arkadaşlar. Ben tanıdığım, takip ettiğim YouTuber'lar da var. Yani ha Allah'a şükür kimsenin parasına ihtiyacımız yok. Ama ben bu köpeklere bu kadar emek ediyorsam, bunu YouTube gibi bir yerde arkadaşlar gösteriyorsam emeğimin karşılığını, mesela bakın koyun sürüsü gidiyor buradan. Yani şu anda ben soğukta köpeklerim arkadaşlar yal hazırladım yani. Buna yal denilmez, yal farklı bir şey oluyor ama yine bir emek var işin içinde. Ha ben bunu YouTube olmasa yine yapardım. Ama mesela YouTube olmasa arkadaşlar bu kadar kesinlikle fazla köpek beslemem. Bunu YouTube için yapıyoruz çünkü sürekli aynı köpeği çekmek bir akıl işi değil. Bilemiyorum yani bu özellikle de bu iki haftadır arkadaşlar benim saatim yedi yüz saat ya da altı yüz saat arkadaşlar düştü. Yani bu bilmiyorum, onca emek boşa gitti. O yüzden çok fazla video atmıyorum. Eğer de YouTube'un da yetkili kişilerine buradan sesleniyorum. Umarım bu telafi edilir. Bizim parayla bir derdimiz yok. Sadece benim elli beş bin abonem varken hala daha şu anda izlenmem dört bin değil arkadaşlar. elli bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin izlenmem olması gerekirken benim şu anda izlenmem arkadaşlar bin dokuz yüz. Daha dört bini iki bin değil yani. iki bin dört yüzlerdeydi arkadaşlar. bin dokuz yüze düştü. Yani bin sekiz yüze bin altı yüze doğru bu gider.
Ama niye böyle oldu? Ben normalde bunu kimse söylemez arkadaşlar ama ben videoda söylüyorum. O yüzden YouTube'a çok video atmamamın sebebi de bu arkadaşlar. Çünkü ben bayağı uğraştım bu iş için. sekiz yüz küsür videom var. otuz yedi mi ne şu anda. Yani elli beş bin abonem var. Ve beslediğim köpekler arkadaşlar şampiyon köpeklerin soyu. Kaliteli köpek besliyorum. Kaliteli telefonla kaliteli içerikler çıkarıyorum. Ve böyle bir çiftlikte video çektiğim halde hala YouTube benim izlenmeme hakkını vermiyor. Ha bu sıkıntı değil. Ama hoş bir şey de değil. O yüzden biz de arkadaşlar, ben de kendimden konuşayım. Video çok fazla at, atmak istemiyorum. Yoksa ben köpeklerime video olsa da bakarım arkadaşlar. Olmasa da YouTube, Instagram, Facebook hangisi olursa olsun ben köpeklerime yine bakıyordum. Benim bu işi yapmadan önce yine köpek sevdam vardı ama sadece insanlara göstereyim nasıl köpek besleniyor, nerede ne şekilde ve çiftlikte yaşadığım arkadaşlar yabani köy hayatını. Çünkü buralarda sürekli yabani hayvanlar var. Bunların hepsi gerçekten emek istiyor. O soğukta, karda, kışta, yağmurda bu köpeğe arkadaşlar ben bu kadar emek ediyorsam ve bunu videoya çekip yirmi dakika, otuz dakika, bu beş dakika da olabilir, bir dakika da olabilir. Ben şu anda burada konuşuyorsam bunlar YouTube için. Ha ben şu anda konuşmadan da gidebilirdim. Ama insanlara ne hayat yaşadığımı gösteriyorum. Hı. Neleri sevdiğimi, nelerle vakit geçirdiğimi göstermek istiyorum. Ama emek kolay değil. Bizim de burada şu anda emeğimiz harcandı. O yüzden arkadaşlar fazla laf kalabalığı olmasın. Fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Allah inşallah herkesin emeğini boşa çıkarmasın. Hatun ve kobra yavrularını da arkadaşlar doğuma başlarken bir video çekmeyi düşünüyorum. Yavrular bir ay kesinlikle göstermeyeceğim. otuz gün sonra videoda nadir bir şekilde gösteririm herhalde. Yani videoda göstereceğim. Kobra arkadaşlar gidiyor. Emin abi tekrardan alacak onu. Geçici bir süreliğine buradaydı. Bozo, Sezar, Bella. Onlar da arkadaşlar kendi şahsi evimize. Evimizin yeni gelen takipçiler için söylüyorum. Evimizin bahçesi büyük. Çok büyük. Orada ben Yaman'a da orada bakıyordum. Bella'ya da Sezar'a da.
Bozo'yu, Sezar'ı ve Hatun'u oraya teslim edeceğim. Orada duracak. Yine ben bakıyorum tabii ki köpeklere. Sadece Hatun kalacak. Olursa da nasip olursa da arkadaşlar bir tane ya da iki tane yavrusu. Fazla yavru da tutmayacağım. Demek istediklerim bu kadar. Umarım beni kimse yanlış anlamaz. Ben YouTube için köpek beslemiyorum. YouTube için bu çiftlikte, çiftlikte durmuyorum. Ben yine köpek besliyordum. Ve ben çocukluğumdan belli bu işi yapıyorduk. Ama bura yokken başka yerde hayvancılık yapıyorduk. Yani köpek sevdam arkadaşlar YouTube değil, sosyal medya, internet üzerinden hiçbir şey köpek sevdamın önüne geçemez. Dediğim gibi emek gerçekten kolay bir şey değil. O yüzden arkadaşlar İnşallah bakalım önümüzdeki süreçlerde. Çünkü fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Dönüp dönüp aynı laflara denk geliyor. Hoşça kalın. Hatun'u vermeyeceğim. Hatun hep benimle kalacak artık. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım inşallah kimse yanlış anlamaz. Saçma sapan kimse yorum yapmaz. Tekrar söylüyorum, ben YouTube için ya da bir sosyal medya için köpek beslemiyorum. Bu benim hobim arkadaşlar. İnsanın hobisi olur. Araba ya da ne bileyim gezmek. Benim de arkadaşlar sadece tek hobim, sevdiğim, zevk aldığım tek şey köpek beslemek. Ben kendimi bunların yanında daha mutlu hissediyorum. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. İnşallah yorumlarda arkadaşlar belirtirsiniz düşüncelerinizi. Kanalımıza abone olarak da videoları beğenerek de destek olursanız az önceki söylediklerim hakkında. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videomuzda.